Arkadaşlar Ertuğrul Gazi oynuyoruz bugün. Ertuğrul Gazi iki oynuyoruz. Zırh var mı? Uy. Geri savaş diyeceğim. Bölüm iki. Arkadaşlar ben de bu oyunun başındayım. <coughs> Hadi bakalım yükleniyor. Abi Ertuğrul Gazi ikide internetsiz oynanabiliyor muydu?
Benim zamanımda oynanabiliyordu.
Artık oynanamıyor mu?
Bilmiyorum.
Oynanamıyor sanırım.
Olabilir.
Tekrar dene. Tamam. Ata bak be. Ha, gelin lan buraya düşmanlar. Sizi atımla saldıracağım ulan. Gel gel. Sana kalkan varsa bende de kalkan var lan. Sende kalkan varsa benim de alan var lan. Ne oldu lan ayı? Daha da var, daha da var. Gelin buraya. Hayda, bunlar çok güçlü sanırım. Tamam. Oğlum hala var lan. Aa, orada bir tane koyun var. Etini kesebiliyor muyuz lan? Ha, oraya geçemiyor sanırım. Şey var. Görünmez şey var. Duvar var. Gelin buraya gelin. Oğlum bayağı can gidiyor. Uy, hepsinin içinden geçtim. Lan kale var. Hayda. Şimdi orada kaleyle mi savaşacağız biz? Şurada bir oradan çekeyim. Burada kamerayı döndürebiliyorum şöyle. Roblox'a benzer bir şey lan bu. Kamerayı döndürebiliyoruz. Aa, reklam geldi. Arkadaşlar e, bu bölümü geçtik sanırım. Başardın yazıyor çünkü yine bölüme gideceğim. Ya yeter anlatmam. A abi. Sen kimsin lan? Ha, bu bizden.
İnşallah bizdensin değil mi yani? Sen de bin lan. Oğlum binsene. Sen misin kal öyle. Ben kaleye savaşacağım. Abo. Aa bu bizden. Tamam, tamam artık iki tane askerimiz var. Bir ben bir de bu reis. Tamam. Savurdun adamı. O da ayı. Çak lan. Adamsın adamsın. Tamam. O bizden olduğunu anladık artık. Ama bu gelmiyor. Ata. Oğlum hala var lan. Geliyorlar abi. Bu arada bizimki ölebilir. Ben de yardım edeyim ha. Hayır Allah. Haktır Allah. Ama ne bir şey yapmıyor lan. Vuramıyorum buna. Ha vurdum. Yakına gelin vuracağız bunu. Hı, öldü. Lan. Bizimki, bizimki ölmesin lan. Arkadaşlar ben bu oyunu sevdim valla. Hazır mıyız? Kanka hazır mısın? Kanın içine giriyoruz. Bayağı bir şey olacak. Kendini savun kanka. Ben de seni savunacağım. Ama bu atı keşke binse ya arkasına. Atın arkasına keşke binse bu. Lan! Bir dakika niye? Arsız mı gideceğim buraya? Evet maalesef. Geliyorlar vallahi. Hepsi içinden geçtik. Oldu lan ayılar. Tamam. Aa burada bir tane var. Gel gel. Tamam. Adamsın lan. Seni sevdim bak. Orada ne istiyor öyle bir hayvanlar var yukarıda? Ana! Lan bu kalkan ne? Kalkan tutuyor vallahi. Gel lan buraya. Bu kırmızı ne oğlum? Kılıcı var bunu.
İyi vurabilir. Ölüyor. Ha öldü. Tamam. Ya reklamını arkadaşlar bu bölümü de geçtik. Oğlum ne hemen hızlı ge- geçiyoruz lan. Arkadaşlar artık üç tane adam oldu. üç tane reis oldu. Bir tanesinde kılıç, bir tanesinde de balta. Ben de kılıçla şey kılıçla kalkan var. Ulan sana kral da benim lan. Halledeyim lan şunları. Bir dakika, bitirdik mi lan burayı? Hı, kapı açacak galiba. Vurun lan kapıya. Ya kapı niye açılmıyor? Ya siz de beni izlemeyin ya. Kapı niye açılmıyor oğlum? Adam mı var? He, orada bir şey var. Hop. Ya ne var burada? E, burada bir şey yok. Bak bir şey mi? Şu şöyle kalkanımı tutarım ha. Neyse. Ya kapı niye açılmıyor? Güvenli bölgeye git. Ya şuradaki topuzlar var lan. Topuzu alacağım. Alamıyor mu? Galiba alamıyor. Güvenli bölge derken şey mi? Hani bizim kasaba var diye oraya mı? Diyor acaba. Atım nerede lan benim? Lan! Oğlum atımın intikamını alacağım lan. Atımı buraya bir yere koymuştum. Ulan gelin lan buraya, atımı mı kaçırdınız? Saldırın oğlum. Kalkan tutuyorum. Arkasından saldıracağım. Ayı oğlu ayılara. Lan sen bizde miydin? Şaşırıyorum lan. Tamam. Hepsini geberttiğimize göre artık gidelim. Ya atım kayboldu ya. Gelin lan buraya gelin. Koşarak geliyorum lan size.
Lan kalkan tutuyor, nasıl işlemiyor? Tamam. Ölüyorlar. Hala da var, hala da var. <laughs> Oğlum nasıl bir koşma? Kalkan kalkan tutuyoruz. Ulan gelin lan buraya. Tamam, öldüler sanırım. O yeter lan. Ne kadar çok var. Bir yandan koşarak geliyorum. Ya bu kalkan da işlemiyor. Nasıl bir kalkansa? Kanka tutuyorum işlemiyor ya. Tamam. <laughs> Gel gel. Oğlum ölmüyor bu. Geber lan. Lan vuruyoruz. Öl artık. Tamam öldü. Lan bizim diğer adamımız da mı öldü? Üç tane yedik biz. İki tane kaldı kayda. Yardımcı öldü sanırım. Gelin gelin. Tamam ölüyorlar. Tamam. Oğlum. Git git bitmiyor ha.
Orada video on beş dakika falan o civarda olunca video kapatırım ben. Bir saatte gelmedik çünkü. Atım! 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 Arkadaşlar bu bölüm de bitti. Yine bölüme geç. Yeter ama. Tamam. Arkadaşlar kasabaya döndük vallahi. Arkadaşlar. Lan buraya ne olmuş? Uy, sonra güçlenmiş. Yeni bölüme geçince videoyu kapatacağım. Bizimkiler nerede lan? Lan bende ayakkabı var. Seçerde basıyorum. Aa, tavuk. Tavuk. Saldırmıyorsun siz değil mi? <laughs> Tipe bak. Lan gelin lan buraya. Ya bunları vurulmuyor, ben gidiyorum. Oo, şuraya çıkıyordum lan. Abi kafa yüzünden şu çatıya çıkabilir miyim acaba? Yukarıda şey var, tahta gibi bir şey var. Bakın. Yukarısı açık bu arada. Göstereyim şöyle. Gördünüz mü? Yukarısı açık. Buradan akşam ipucu Moğolları öldür. Moğollar da karşıda. Tamam. Ben atımı bulmuştum bir yerde. Atım nerede oğlum? Ve bir bölümün sonunda atı bulmuştum. Tamam, Moğolları öldüreceğiz. O nasıl bir Moğol? Tamam, ölüyor zaten. Kolay. Tamam öldü. Tamam gitti. Gidiyor. Tamam öldü. O da ayı. Üzerine basın böyle. Ha. Oo bak. Ters atak yaptım. Tersten vuracağım. Tamam. Ters atak yapınca öldürüyoruz galiba. Adam Moğolları öldür diyor. Ters atak. Tamam öldü. Kolay öldü. Oğlum son, bundan son mu artık yeter.
O da ayı. Böyle öldürürüm seni. Ulan biz hepimiz böyle yaparız lan. Ben patronlarıyım. Ama kendimi göstermiyorum. Ben neredeyim arkadaşlar? Çok güzel saklandım galiba sizden şu anda. Neyse hadi gidelim beyler. Yeter. Hep mor çıkıyor ya. Bu arada bizim adamlar da gerçekten iyi oynuyor, onu da söyleyeyim. Kalkan tutuyor. O da kalkan tutuyor. Ya bu nasıl bir kalkan? Kalkan tutuyor değil mi adamı? Lan bizim adamlar nerede? Yani o diğerleriyle savaşıyor tamam. Hı, öldü. Reklam reklam. Tamam. Arkadaşlar böyle izledik. <clears throat> Şuraları bir işgal edelim, sonra da <clears throat> Moğollara baskın yapıyoruz. Tamam, kapayı kapatabiliriz. üç ve ordu. Hadi bakalım. üç versus ordu. Ha, öldü. Ya bizim diğer adam nerede ya? Tamam, Moğollara baskın yapıyor. <gasps> Lan bizim adamları öldürmüşler. Ulan Fatiha okuyacağım lan. Elhamdülillah Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Lan duamı kesmeyin. Lan kalkan istiyor galiba. Vallahi ölüyorum galiba. Hayır ben çekiyorum.
Gel buraya. Uy. İyi vurduk. Oğlum bu komutanlara mı lan? Ölmüyor hala bu. Ayı gibi güçlü lan. Abo hala ölmüyor lan bu. Lan. Ondan sonra sonra görüşeceğiz lan. Ben adamlara yardım ediyorum. Yes. O komutanları öldürün. Hadi bakalım. iki ve bir. <laughs> Tamam. Tamam, onlara baskın yapıyor. Bu bölümü bitirince videoyu kapatacağım bu arada arkadaşlar. Bunlar çıplak galiba. Hiçbir şey yaptıkları yok derken. Vallahi iyi oynuyorlar bunlar. Or Ordu versus biz. Kalkan. Kalkan. Hı. Lan! Ya bizim adam öldü ya. Ne olacak şimdi? Ordu versus bir tek mi ben hocam? Ya bizim adam öldü ya. İntikamı çok ağır olacak lan. Bizim adam vallahi öldü. İntikamı ağır olacak lan. Duydunuz mu lan beni izleyiciler? Ve Moğollar. <laughs> Tamam, ölüyor. Tamam, öldü. Abo bunlar gerçekten fazla. Abi ben bir şey diyeyim mi? Abi. Gel buraya.
Öl lan artık. Abi. Reklam. Tamam. Reklamımızı atladık mı? Oğlum ne olmuş lan bana? Karizmaya dönmüşüm he. Ertuğrul Bey'i kurtaracağım. Arkadaşlar bir sonraki yerde bir sonraki yerde sonraki videoda bitireceğiz bu bölümü. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben burada kaçarken siz videoyu beğenip abone olup like atın. Bir dakika bunu öldüreyim mi lan? Ordu versus ben. Tamam. Bir tek sen kaldın. Hadi bakalım. Yine reklam çıktı. Arkadaşlar atım da geldi. Ertuğrul Bey'i kurtardık. Şimdi ee, bir dakika. Arkadaşlar Ertuğrul Bey'in intikamını alacağız. Ertuğrul Bey'i kurtardık. Atımızı da bildik. Ve artık böyle bir yerdeyiz. Ee, Ertuğrul Bey'i kurtaracağız. Ertuğrul, Ertuğrul Bey'in büyük bir intikamını alacağım lan. Bunu da kimse unutmasın Ertuğrul Bey'in öldüğünü. Atımla beraber gidiyoruz. Şöyle bir. Şu kamp ateşinin yanında duralım be. Ertuğrul Bey. Arkadaşlar. Ertuğrul Bey'in gerçekten büyük bir tane intikamını alacağım. Çünkü Ertuğrul Bey şu anda yaralı. Atımı da bindim, onu iyileştireceğiz bir sonraki bölümde. Abone olup like atmayı unutmayın. Özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Abone ol.